Merhaba arkadaşlar, güzel bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün Jumanji'nin birinci oyunuyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar böyle Jumanji'nin ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Orada ben birazcık sesim kısmış olabilir. Neyse, hemen şöyle oyuna başlayalım. Oyun çok güzel, ücretsiz. Play Store'dan ya da yorumlarından indirebilir, oynayabilirsiniz. Yani bildiğiniz in, oyun yerlerden indirebilirsiniz. Bir de böyle hayat indirince adamlarla dövüşüyoruz. Ben adamların dövüşmeyi seviyorum. Bunu da döverim. Devam. Sonra yine güzel. Tam yoboya etmeliyoruz. Adamları yapabiliriz. Hadi. Arkadaşlar buraya tırmanıyoruz. Basıyor. Allah. Yandı. Reklam çıktı. Hmm. Şimdi iki tane anahtar topladık. Üç tane anahtar. Son üç tane anahtar kaldı. Bir de suda açık. Ana oynamamı istiyorsanız aşağıdan ya da atmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ikinci bölüm gelirse yarın oynayacağız. Yarın video. O da video videosu gelecekti silahı bu. Gelmeyecek çünkü işim çıktı üniversitede bildiğiniz üzere. Orada maalesef olmaz. Yani evet. Bunlar birleşik. Daha sorular çok var. Yine reklam çıktı. Mal gibi. Mal mısın reklam? Maldı kızaymış.
Yok. Buralarda da işte ödüller var. Böyle süreler var. Bunları böyle taşıyor. İşte bir şeyler yapıyor. Taşına göre. Sonra bu da motor şeyleri var. Ben şu birinci motoru yapmıştım. Ona ip atlayanlar için var. Bunda buna sanırım şey daha öncelerden on, oynama o da bir de A T Z tahtanları tahtanları bile kırılıyor. Allah yavaşlamaya başladım. Hayır. Bir de motor ağaçı kırıyormuş. Adama cıkla cırt etti. Hadi. Evet, birazcık yarattığımız olabiliriz. O yüzden birazcık şey oldu. Tekrardan yapalım. Yine reklam çıktı ya. Allah'ım yarabbim. Çıldıracağım ben bu reklamlardan. Evet. Devam. Birazcık daha acımız olabilirim. Ama önemli olan haritayı bitirmek. Açacağımız adım bu bölüm haritayı bitirmeye çalışacağız. Bitiremezsek yarınki Jumanji videosunda bitireceğiz. Bugün umarım yarısını bitiririz. Şöyle hoppa. Allah. Zaten motorumuz açıktırıyor. Hiç sıkıntı değil. Adamı uçurdu. Uçurmamız da iyi bir şey. Hadi. Bu tutardı daha iyi yaptı. Evet.
Üç ay önce Can Hastanesi'nde doğum gerçekleştirdik.
Bakalım ne kadar var. Yine yine geldi ya.
Doğum döneminde Erdem Hoca ile tanıştık. Bebeğimizin biraz büyümesini bekledik sünnet için.
Çıldıracağım. Nasıl? Yandan az.
Evet. Evet arkadaşlar. Hmm, ne yapsam? Bak yine işte sinir oldum. Bu da motor var. Sonrası da avatarda. Buna vatanındır. Güzel.
Üç ay önce Can Hastanesi'nde doğum gerçekleştirdik.
Bak yine reklam çıktı.
Doğum döneminde Erdem Hoca ile tanıştık.
Tövbe tövbe.
Bebeğimizin biraz büyümesini bekleyerek sünnet
Ben biraz sinirlendim. Arkadaşlar bu motorlar çok işe yarıyor. O yüzden sürmenizi tavsiye ederim. Bir de yaman tutuluyormuş. Bir de akşam, akşam sekizde de video gelecek. Sakın kaçırmayın. Çok güzel bir video. Minecraft videosu. Sakın kaçırmayın. Evet. Arkadaşlar bu bir de ilk oynayanlar için motor çok basit. Dediğim gibi ücretsiz indirebilirsiniz. Hadi. Ya tam sıram tapanın video videosu yamanı yağdı. Ee, şöyle bunu çekemedik. Çünkü bir sıkıntı oldu temelde. Oradan Jumanji'yi çekiyoruz.
Biraz da burada oynayalım. Burada neler varmış, ne yaşıyormuş hiç bilmiyorum. Bu sadece ormanlık yerde oynadım bu video. Bak burası böyle. Burası sanırım şöyle. Burası çöl. Ormanlarda çöle düştü. Arkadaşlar çöl mü değil mi lütfen yorumlara yazın. Çöle benziyor. Bana göre bence çöl. Size göre değilse lütfen bir, bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Hadi. Bak iyi. Ben hadi. Burası da yok. Bildiğiniz üzere Jumanji oyun oynuyor. Sonra birden bir abi abi satra yapıyor. Neyse. Güzel. Son suları da aldım. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum kısmında da bir şeyler yazmayı unutmayın. Yani aklınıza fikirler gelecek. Kendinize iyi bakın. Bugün saat sekiz aç, akşam sekizde videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.